Antalya Ermenek Mahallesi'ndeyiz. İlyas Taş'tan ben Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Derneği tarafından yürüttüğümüz Engelsiz Pandemi projemiz kapsamında e, engelli aileleriyle çalışmaya devam ediyoruz. E, şimdiki e, konuklarımız Kadriye ve e, Arzu Hanım.
Gel buraya.
E,
Arzu.
Buse, hayır.
Buse, e, Buse e, engelli e, kardeşimiz bizim.
Buse.
Gel al.
O da zaman zaman görüntülere girip çıkacak.
Gel kucağıma otur.
Ah, buraya otur.
Tamam otur otur tamam otur. Tamam.
Evet, e, Kadriye Hanım, e, öncelikle bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, sizi tanıyarak başlayabilir miyiz?
Hı hı. Ben Buse'nin teyzesiyim. Ee, babası öldüğü için annesi ve Buse'yi yanımıza aldık. Üçümüz yaşıyoruz zaten. Diğer kız kardeşim de içeride.
Vurma kafana. Hayır, hayır.
Buse otizmli. dokuz yaşında, yani eğitim alıyor ÖÇEM'de. Ama tabii çok zor engelli bir çocuğu topluma kabul ettirmek. Bir otobüse binince sorun oluyor. Yani bir yere gidince insanlar tanımıyor.
Hı hı.
Çıkartmayın diyorlar çocuğu engelli olduğu için evden. Yani uğraşıyoruz. Bayağı ilerleme kat ettik.
Peki, e, sizi tanıyalım.
Ben Arzu Gemicioğlu, Buse'nin annesiyim.
Buse kaç oradan. Kaç oradan.
Asla Buse bazı şeyler istiyor. Bazen karşılıyoruz, bazen karşılayamıyoruz.
Hı hı.
Öyle işte.
Peki, e, asıl projemizin e, ana e, odak noktası e, engelsiz e, pandemi dedik.
Hayır.
Pandemi sürecinde, e, Covid on dokuz e, pandemi sürecinde uzun süre evde kaldık. Hepimizi e, çok etkiledi ama engellileri ve engelli ailelerini daha çok etkiledi. Siz evde kaldığımız, hala da e, süreç devam ediyor dönemlerde neler yaşıyorsunuz, anlatabilir misiniz? Bu ile ilgili yaşadığınız sorunları.
Yani evet, Buse'yle ilgili yani telefona ve televizyona daha çok düşkün oldu şu anda tabii evde kaldığı için. Park yakın ama OÇEM'den öğretmenlerimiz ziyarete geldiler. Sağ olsun bize destek oldular.
Buse hayır.
Buse'ye işte ödev getirdiler, kıyafet getirdiler. Ama tabii engelli bir çocukla evde olmak çok zor. Yani eve kapatmak çok zor.
Aa.
Gerçi engellilerin gezme hakkı biraz vardı.
Hı hı.
Çıkardık parklara ama otobüse binince sorun yaşadık şoförlerle.
Hı hı.
Yani diğer çocuklar da tabii çok zor. Ama engelli çocukların kabul edilmesi ve yani sürekli gezmesi gerekiyor açık havada. Onun için zaten böyle bir evde oturuyoruz, müstakil bir evde. Çok yani mümkün değil çocuğu tutmak. Yani okulları kaldı tabii. Okul durumunda çok problem yaşıyoruz. Şu an gerileme kat ettik. Çok büyük bir gerileme var. Okul müdürümüz, OÇEM'in müdürü sağ olsun çok ilgilendi. Müdür yardımcısı ilgilendi. Sürekli yani destek oldular. Erzak konusunda da çok destek oldular. Valilik yardımcı oldu. Engelsiz Kafe yardımcı oldu. Yani Ama tabii her şey o değil. Çocuğun eğitimi kaldı. Çok geriledi. Tekrar sıfırdan başlayacak gibi bir şey.
Siz e, bu konuda herhangi bir e, destek aldınız mı eğitim konusunda?
Aa.
Konusunda yani E B A'ya zaten giremiyor. Yani giremiyoruz derken tutamıyoruz çocuğu üç beş dakikadan fazla.
Hı hı hı.
Oturtup boya yapıyoruz. Boya kitapları getiriyor öğretmenleri.
Koy anneciğim.
Yani OÇEM çok destek oldu. Bir sürü şey getirdiler ona, eğitici ama oturtamıyoruz ki çocuğu.
Evet, mikrofon. Evet.
Yani bir öğretmenin dinlemesiyle bizi dinlemesi çok farklı tabii. Yani eğitim öğretim çok çok önemli. Şimdi sıfıra döndük.
Bu senin e, davranışlarında e, herhangi bir gerileme oldu mu?
Oldu tabii, olmaz mı? Çok oldu.
Okula giderken ne yaşıyordu? Evde kaldığı dönemde e, neler oldu pandemi sürecinde?
Ya şimdi öğretmenlerini çok daha dinliyordu. Şimdi bizi fazla dinlemiyor. Yani her şeyi emir alma değişti, konuşma daha çok konuşuyordu. Şimdi konuşmuyor fazla.
Hayır.
Şu mikrofonu tut gel.
Yani tabii problem yaşıyoruz. Her şey geriledi. Her şey sıfırlandı.
Yok, şimdi ona tutmayacağım.
Her şey sıfırlandı şu anda.
Peki e, bu senin beslenmesiyle ilgili herhangi bir sıkıntı yaşadınız mı? Aşırı kilo alma veyahut da zayıflama bu süreçte.
Yok, zayıflama yok maalesef. Buzdolabının önünden hiçbir şekilde çekilmiyor. Sürekli buzdolabında. Ne bulsa yiyor. Yani aşırı bir kilo aldı, tabii ki aldı. Yani şu an bile dışarı çıktığımızda da sorun oluyor. Sürekli yapışıyor restoranlara.
Evet.
Hı hı.
Yani hem maddi hem manevi açıdan çok büyük problem yaşıyoruz.
Hayır. Buse.
Peki e, bu senin e, bu davranışlarında, bu kriz dönemlerinde siz ne yaptınız? Baş edebildiniz mi?
Ya baş edemedik, edebildiğimiz kadar edemedik tabii ki. Yani başını duvarlara vuruyor. Diğer engelli çocukların aileleriyle de görüşüyoruz, arkadaşlarıyla. Aynı durumdayız, hiçbir fark yok.
Hı hı.
Yani çok zor çocukla baş etmek.
Peki nasıl bir destek beklerdiniz bu dönemde? Ne olmasını e, dilerdiniz?
Yani en azından özel çocukları teke tek zaten birebir e- öğretim görüyorlar öğretmenleriyle. Buse maske takan bir çocuk şu an özel eğitim rehabilitasyona gidiyor. Maske takıyor. Teke tek bir eğitim alınabilirdi yani okullarda.
Hı hı.
Belli günler mesela bir gün o bir gün o veya belli saatlerde alınabilir, devam edebilirdik biz.
Biz de bu e, taleplerinizi, isteklerinizi e, bu kayıtlar esnasıyla ileteceğiz.
Hı hı.
E, birer gün eğitim alması konusunda e, umarım e, karşılığını bulur.
Yani, yani inşallah.
E, peki bu süreç size neyi öğretti? Evde kaldığımız uzunca bir dönemde bir engelli yakın olarak, teyzesi ve annesi olarak.
Ya eğitimin öğretimin çok önemli olduğunu çok daha iyi anladık. Yani bir öğretmeni daha fazla dinliyor.
Hı hı.
Öğretmenlerin hepsini seviyor. Öğretmenlerin hepsi de onu seviyor sağ olsunlar. Gerek özel eğitim, gerek engelsiz kafe, diğer OÇEM'den he- herkes geldi bize Buse'yi ziyarete. Hepsine de gittiler yani sağ olsunlar çok ilgililer ama yani bir okulda olmasıyla evde olması çok farklı. Orası daha disiplin.
Hı hı.
Değil mi Arzu?
Evet, aynen.
Arzu da.
Peki e, siz annesi olarak e, Neler yaptınız? Bu süreci nasıl atlattınız?
Valla bu evde durmadığı için genellikle biz parktaydık.
Parka gittiniz.
Parka çıktı mecbur.
Parka gittik aynen.
Hı.
Telefonlar kırıldı.
Telefonlar kırıldı, tabletler kırıldı.
Şarjı bittiği anda yani tablet
Ondan sonra öyle işte.
Sinirlen.
topladık. Herkesin kullanmadığı tabletleri kullandık ama
<laughs> Aynen.
Hı hı.
şarjı bittiği anda duvara fırlatıyor. Evde bir sürü telefon kırık yani insanlardan topladığımız telefonlar bile kırıldı.
Peki e, Kadriye Hanım, bu e, dönem devam ederse e, beklentiniz ne olur?
Gel.
E, yerel yönetimlerden, kamudan, sivil toplum örgütlerinden, okuldan e, geçmişe dönüp baktığımızda Mart ayından bu yana aslında bir de e, bu süreci deneyimledik, yaşadık.
Buse,
İşte Buse ve birçok e,
Yapma.
yapma anne.
engelli dostumuzun, arkadaşımızın deneyimi de oluştu.
Al.
Ailelerin deneyimi oluştu. Siz e, yeniden evde e, kalmamız gerekirse neler yapacağız? Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Yani çok zor, evde tutamıyoruz ki çocukları.
Aynen.
Okullarda veya ne bileyim mola evlerinde ayırsınlar çocukları grup grup maskeyle, yani hijye-, hijyenik şartlar altında bir eğitim versinler çocuklara. İnanın çok zor.
Hı.
Yani ö-, diğer çocuklar hadi E B A'dan gö-, çünkü görüyoruz. Parkta da konuşuyoruz. Az çok tabii o da çok etkili değil yani. Değil, o bile değil ki bunlarınki hiç olamıyor. Yani bir şekilde bir eğitim, öğretim sağlanması gerek yani. Belediyenin odaları var, şeyleri var. Ne bileyim buralarda okullar boş, normal okullar.
Hı.
Öğretmenler de boş. Öğretmenler de istiyor çıkmak.
Evet.
Onlar da sıkıldı. Konuşuyoruz çünkü. Yani bir sürü açıkta öğretmenimiz var. Ne bileyim çocuk başına bir tane haftada bir gün ya da iki gün bir eğitime gitse çok faydası olur. Ya da bir spor yapsa.
Herhangi bir refakatçisi falan e, var mı? Sizin dışınızda annesi gidiyor geliyor.
Annesi gidiyor okula.
Evet, ben gidiyorum.
Hı hı, okula gidiyor ama servis götürüp getiriyor. Biz O Ç M'de çok rahatız. Daha önce buradaki okuldaydık. Rahat değildik.
O zaman şöyle bir sonuç çıkıyor. Yani e, Buse için Buse evde e, kapalı kalmak ya da bu civarda kalmak yerine okula gittiğinde e, gayet rahat davranışları değişiyor.
Çok değişiyor. Çok
Ama e, kısıtlama olduğunda, evde kaldığında e, gerileme başlıyor, krizleri artıyor.
Evet.
Çok açık ve net bunu gördünüz.
artıyor, çok fazla artıyor. Çok yemek yiyor tabii. Yani aşırı yemeğe düşüyor. Orada belli bir saat olduğu için öğle yemeğini biliyor ve çok severek gidiyor zaten.
Evet.
Sabah servis bekliyor. Herkes seviyor onu. Ama tabii çok zor yani. Bu çocukların sesinin duyulması gerek. Yani biraz özel eğitimin artması gerek. Saatleri çok az. Yani bir saat gidiyor, bir saat geliyor, kırk beş dakika ders yapıyor.
kırk beş dakika.
Çok komik bir rakam.
Zamanın çoğunu evde geçiriyor.
Evde geçiriyor.
Evet.
Park, yani park olması zaten bizim için büyük bir avantaj. E, çocuklar kabul etti. Doğum gününü bile parkta kutladık biz. Cami hocasının eşi şey aldı, pasta aldı sağ olsun. Çocuklarla kutladık biz. Arkadaşlar onu kabul ettikleri için seviyorlar ama tabii çok agresif olan çocuklar da var. Yani hiç insan içine çıkamayan çocuklar da var.
Bu arada Buse bayrağı çok mu seviyor bununla ilgili?
Evet, çok seviyor.
Ay her yer bayrak, her yer.
Her yer bayrak.
Bir doktora gidiyoruz, masanın üstünde dosya görüyor.
Dün parka bile bayrakla gittik yani.
Evet.
Düşünün.
Yani inanılmaz.
Şuradaki bayrağı söktürdük.
Ön-
Peki bayrak sevgisi nereden geliyor?
Gel.
Yani onu hiç bilemiyorum.
Gel.
Atatürk ve bayrak sevgisi, Atatürk resimlerimiz de var kapının arkasında.
Gel. Ne oldu anne?
Gördüğü anda kilitleniyor.
Hmm.
Ama ben oturuyorum şimdi.
Kilitleniyor. Doktorun masasına kilitlendi kaldı. Gel otur, gel otur.
Tamam git oraya otur.
Masaya kilitlendi kaldı. Ne oldu dedi doktor. Dedim ki dosyanın üstünde bayrak var ya, inanılmaz bir şey dedi yani. Şok.
Hı hı hı.
Çok seviyor Buse bayrağı.
Çok seviyor.
Evet,
İşte otuz Ağustos törene gideceğiz şimdi.
hazırlanıyor. Ee, peki e, Kadriye Hanım, bu pandemi süreci e, sizin kardeşinizin ve yeğeninizle birlikte geleceğe bakış açınızı nasıl etkiledi?
Engelsiz kafede tören var. Vallahi umutsuzluğa kapıldık artık yani çok olumsuz İlyas Bey.
Hı hı.
Yani ne yapacağız, ne edeceğiz, devam ederse daha da kötü.
Hı hı.
Yani şimdi otobüsler de almıyor. Tamam, engelli çocukların çıkma hakkı var ama yürüyüş mesafesinde. Şimdi yürüyüş mesafesinde burada nereye gidebiliriz?
Vurma, vurma Buse.
Hı hı.
Hiçbir yere.
Yapma, yapma fıstığı.
Peki e, Buse'yi e, ve kendinizi düşündüğünüzde bu pandemiden, Covid'den korunmak için neler yaptınız? E, hijyenik önlemleri e, tam olarak alabildiniz mi? Çünkü o sürekli bir yerlere dokunuyor, dokunmak istiyor anladığım kadarıyla.
Yani dokunuyor, sürekli yıkıyoruz. Parktan gelince elini yüzünü yıkıyoruz. Yani sürekli banyo yapı-, yapıyor zaten. Kucaklarımızı kapatalım.
Hı hı. Hı hı.
Maske takıyoruz. Sürekli jel, çantamızda jeller var otobüse bindiğimiz.
Aynen.
Zaten alıştı o. Gidince hemen elini tutuyor.
Çok sevimli.
Yani alışkanlıkları çok iyi. Hiç agresiflik, kolonya sürekli zaten.
Anladım. Hı.
El altında.
Peki e, şey e, temel ihtiyaçlarınızı düşündüğünüzde e, en çok neye ihtiyacı var bu senin ve sizin e, aile olarak? Mesela ne e, olması sizin e, yaşamınızı daha kolaylaştırır? Ekonomik, sosyal e, ya da fizik tedavi, bu tarz e, destekleri düşündüğünüzde yaşadığınız bir sorun var mı?
Hı. Fizik tedavi olarak evet bir şeyimiz yok ama tabii ekonomi, yani maddi açıdan çok zor. Yani engelli bir çocukla çarşıya çıkmak çok zor.
Engelli maaşı alıyor mu e,
Hayır,
Yok
Buse?
kesildi.
kesildi.
İki seneye yakın anneninki
Kestiler.
Neden kesildi?
de kendi de. Yani <chuckles> çok saçma. Anne bir evlilik yapmıştı İstanbul'da on beş sene önce. Bir on beş yirmi gün evli kaldı. Problem yaşadı kayınvalidesiyle. Ayrıldı. Hala ondan nafaka alıyor gözüküyor. Ki başka <laughs> yani ikinci evliliğinden çocuğu var.
Evet, evet.
Çok saçma. İşte biz şimdi nafakayı red davası açacağız. O da İstanbul'da. Yani nasıl yapacağız, ne olacak? Almadığım nafakayı red diye bir dava açacağız.
Hmm. Bununla ilgili e, adliyeden ücretsiz baro, barodan ücretsiz avukat talep ediyor biliyorsunuz.
Yani
Ee, Umarım e, bunları yaparsınız.
onun da masrafları çok. Bir beş yüz bin lira gibi harç parası istiyorlar.
Şey, kayıttan sonra ben anlatayım size ne olduğuna dair.
Hı hı.
E, şimdi e, benim e, pandemiye dair e, soracaklarım bunlar. Sizin özel olarak e, iletmek istediğiniz, çünkü siz e, bir de deneyim yaşadınız bir engelli ailesi olarak, annesi ve teyzesi olarak.
Aynen.
Bu süreci birlikte atlattık.
Evet.
İyi ya da kötü bir şeyler oluştu.
Yani.
Ee, söylemek istediğiniz olumlu ya da olumsuz herhangi bir şey var mı efendim?
Yani devletimiz birazcık daha engelli çocuklara ve ailelerine destek olsun. Hem maddi hem manevi. Gerçekten manevi yükü de çok ağır bunun. Yani maddiyat, yani paranın çözemediği çok şey var ama bu çocukların eğitimi, öğretimi, en azından arkadaşlarıyla hijyenik bir ortamda beraber olsalar haftada bir gün.
Hı
Çünkü alışık onlar birbirine, mutlu oluyorlar birbirlerini görünce.
hı hı
Yani öyle bir ortam, bir ne bileyim organizasyon olabilir. Öğretmenleri mesela gelip gittikçe çok seviniyor. Gerçekten Allah razı olsun, onlar sürekli geldiler, boş bırakmadılar ama yani maddi açıdan da çok tabii, yani birazcık daha.
hı hı
Yani görüyorum ben bin lira, tamam bize bin lira yardım edildi ilk etapta. E, ev boya badana yaptık. Çok kötüydü çünkü hep çizmişti bu
Evet.
hı hı hı
evi, komple boyamıştı. E, ikinciyi alanlar var, biz ikinciyi alamadık. Yani bu çocuğun gerçekten çok ihtiyacı var. İlyas Bey bir tek bin beş yüz kırk dört lirayla geçiniyor.
hı hı.
altı yüz elli lira ev kirası var, faturalar var. Yani bunun yiyeceği, içeceği var. Çok zor. İnanın çok zor.
Peki. Ben çok teşekkür ediyorum e, verdiğiniz bu
Bir şey değil. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
destek için, bu bilgi için. E, Buse'ye de e, sevgiler gönderiyoruz.
Aa,
O da e, Türk bayrağıyla hep aklımızda kalacak.
<laughs> mutlu. Mutlu.
E, evet, Türk bayrağı ve Atatürk'le kalsın o. E, umarım e, ikinci dönemde bir kısıtlama olursa her şey daha kolay olur.
İnşallah, inşallah bizim
İnşallah ya. İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum ben size.
açımızdan. Sağ olun, teşekkür.